Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden iki Şubat Çarşamba. Fed'den gelen son mesajlar ve güçlü bilançolar, Amerika Birleşik Devletleri borsaları başta olmak üzere küresel borsaları desteklemeye devam ediyor. Bu iyimserliğin, Ukrayna, Rusya eksenli stres mevcut dengesini korunduğu sürece devam edebileceğini düşünüyoruz. Küresel risk iştahındaki iyileşme, Türk lirası varlıkları için de destekleyici. Borsa İstanbul'da bu sabah pozitif açılış bekliyoruz. Son dört haftada sanayi şirketlerine görece yüzde on üç pozitif ayrışan bankalar, Akbank'ın dün akşam açıkladığı güçlü sonuçlar ve iki bin yirmi ikiye dair iyimser beklentileri ile bu ayrışmayı devam ettirebilir. Bununla beraber, özellikle döviz geliri olan sanayi şirketleri için dördüncü çeyrekte güçlü bir performansı beklediğimizi hatırlatalım. Borsa İstanbul yüz endeksinde iki bin otuz beş, iki bin altmış beş ve iki bin yüz dirençleri ile bin dokuz yüz yetmiş beş ve bin dokuz yüz on destekleri izlenebilir. Ajandada ise içeride veri akışı sakin, Borsa İstanbul kapanışı sonrasında Garanti Bankası'nın dördüncü çeyrek sonuçları bekleniyor. Akbank'ın ardından Garanti Bankası'nın da güçlü sonuçlar açıklamasını bekliyoruz. Dışarıda Euro bölgesi tüfe izlenecek. Yıllık tüfede bir miktar gerileme bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise haftalık mortgage başvuruları ve A D P Ocak ayı özel sektör istihdam verileri açıklanacak. Aralıkta sekiz yüz yedi bin kişi artan özel sektör istihdamında, Ocak'ta yüz seksen dört bin kişi gibi çok daha düşük bir artış bekleniyor. OPEC üyeleri, petrol fiyatlarının dengelenmesi amacıyla bir kez daha toplanacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.